Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Mektubat Rabbani'den 135. Mektubu, 1. 135. Mektubu okumak istiyorum. El mektubul hamisu ve selasun vel miye. 135. mektup. İlel muhlisi Sıddık Muhammed Sıddık. Sadık arkadaşı olan Muhammed Sıddık isimli zata gönderiyor. Bu mektubu ne hakkında yazmıştır İmam Rabbani Kuddise Sırruhu? Fi beyan meratib velayeti. Velayet mertebelerini açıklayacak. Ammetin kânet ev hassatın. Velayet umumi olsun, hususi olsun. Onların bazı mertebeleri var. Onlardan bahsedecek. Ma bazı havasıl hası. Hassat. Hususi olan bazı özelliklerinden de bahsedecek. Alem bil ki ennel velayete velayet ibaretun anil fena vel beka. Velayet fena fillah ve beka billah olmaktan ibarettir. Yani kişi fena fillah, beka billah haline ulaşınca veli olur. Ve hiye bu velayet imma ammetun ve imma hassatun. Ya umumi velayet olur ya hususi velayet olur. Yani bil ammeti umumi velayetten kastımız mutlakul velayet, mutlak velayettir. Yani ayet-i kerimede var ya, estağfurullah veliyül müttakin. Allah-u Teala veliyül müminin ayetleri var böyle yani. Bütün Müslümanların velisi Allah-u Teala. Dolayısıyla bütün müminler genelde velidir. Ve bil hassati hususi velayetten kastımız ise el velayetul muhammediyetu velayet-i Muhammediyedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ait olan velayettir. Ala sahibiha eftal salati ve selam ve tahiyyet. Onun üzerine salatların, selamların, tazimlerin en eftal olsun. Onun yolunda, onun sünnetine itibada olan bir velayet var. Bir de diğer daha düşük mertebede has olan velayet var. Bunlar arasında fark vardır. El fenâ'u fîhâ velayet-i Muhammediye'de fani olma hali etemmu. En tamamdır. El bakâ'u beka hali de ekmel, en mükemmeldir. Hemen şurufe bihazin nimetil uzma kim bu velayet-i Muhammediye nimetiyle şereflendirilirse fakat lâne cilduhu littaati muhakkak onun cildi derisi itaatlere, ibadetlere yumuşadı. İbadetleri kolaylıkla yapar oldu. Enşara sadruhu lil İslam. İslam'ı göğsü İslam'a genişledi. Göğüs genişliğine nail oldu. Etmennet nefsuhu nefsi mutmain oldu. Feradiyet an mevlaha Mevlasından Rabbisinden razı oldu. Ve radiye mevlaha anha Mevlası da ondan razı olmuş oldu. Demek bu hale gelince kişi ibadetleri çok kolay yapıyor. Göğsü genişliyor, hakiki İslam'a kavuşuyor. Suretten kurtuluyor ve nefsi mutmainne oluyor. Bunun üzerine Cenab-ı Hak da ona Radiyeten Merdiye kitabını ulaştırıyor. Ve selleme kalbuhu limukallibihi. Kalbini de kalpleri dilediği tarafa çeviren Rabbisine teslim etti. Ya kalbin selimi var ya, Kim kalbi selimle gelirse diye ayet kelimesi vardır. İşte oraya işaret ediyor. Tekallasat ruhuhu külliyeten, ruhu tamamen kurtuldu. İlâ mükâşefâti hazreti sıfatı lahutiyeti. Lahuti olan, manevi olan Mevla Teala'nın sıfatlarının mükâşefesine açıldı. Yani Mevla'ya ait olan sıfatların keşfedilme hali ona, ruhuna gösterildi. Ve şehade sırruhu, sır hali de müşahede etti. Ma mülazatı şuun ve itibarat. Mevla Teala'nın isim ve sıfatlarının, şanların kendi halinde, kendinde bulunması itibarlarını mülaza eder oldu. Latife sırrıyla da Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarının kendinde olma halini müşahede eder oldu. Ve hazel makam, bu makamda şurrufe bit tecelliyatı zatiyeti el berkiyeti. Tecelli zatı berki, şimşek gibi olan zat açılımı tecellisi olur. Ve tahayyere hafiyyuhu, latife-i hafisi hayrete ulaştı. Likemali tenezzühü ve tekattüsü ve kibriyai. Yani Mevla'nın tenzih, takdis ve kibriya azamet vasıflarının mükemmelliğini görerek, anlayarak hafi latifesi hayrete daldı. Yani ilah deyince elihe geliyor, hayret, tahayyür manasındadır. O halleri buldu. Ve tasılı ehfahu ittisalen bila tekeyyüfin ve darbin minel misal. Ve latife ehfası da Mevla Teala ile şekli bilinmeyen, misali olmayan bir şekilde buluştu. Kelime buraya yetmiyor. İttisal biliyorsun bir şeyin eklenmesidir. Bu şey Cenab-ı Hakk'ında böyle şey düşünülemez. Bila keyif bir kavuşmak, bila keyif bir buluşma oldu. Haza, huz haza demektir. Bu dediklerimi al. Bunlar sahih keşifle ve delillerle sabittir. Mesela haza heniyen li erbabin naimu naimuha. Nimet sahiplerinin nimetleri hazma olsun. Mevla bize nasip etsin. Sevenlerden ayırmasın. İnkarcılardan uzak etsin. Ve ma yenbagî en yuleme. Bilmek lazımdır ki ennel velayete lil hassatı Muhammediyete ala sahibi salatu vesselam ve tahiyye. Velayet hassa Muhammediye. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ait olan hususi velayet. Ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem salatü olsun, selam olsun, tazim olsun. Bu velayet mütemeyyizetün an sairi meratibül velayeti. Diğer velayet mertebelerinden, diğer velilerin velayet mertebelerinden farklıdır. Fi tarafil urus ve nüzul. Yükseliş tarafında da farklıdır, iniş tarafında da farklıdır. Emma fi tarafil uruç, yükselme tarafındaki farklılığa gelince nedendir? Felen nefenal ahfa ve bekahu, çünkü ahfa halinin fani olması ve baki olması muhtasarı bir tilke velayeti el hasat. Şu velayeti hassa Muhammediye aittir. Demek ki Ahfanın fani ve baki olması hali ancak velayeti hassa-i Muhammediye'de vardır. Ve urucu sair velayati, diğer velayetlerin yükselişi ise ilel hafi, fakat sadece hafi mertebesine kadardır. Hem de ma tefavut derecatiha, hem de aralarındaki farklı derecelerin farklı olması beraber çıksa çıksa en fazla hafiye çıkabiliyorlar. Yani enne urucu bazı erbabül velayat, bazı velayet sahiplerinin yükselişi ila makamı ruh, ruh makamına kadardır. Ve urucul bazı ile sırrı, bazı sırra kadar, ve urucul bazı ile ahir ile hafi, diğer bazı da hafiye kadar oluyor. Ve burası işte aksa derecatı velayetil ahmeti, umum velilerin derecelerinin son noktası oluyor. Ve ama bu deme ama velayeti has-ı Muhammediye'de ise ahfa latifesinin fenası ve bekası olmuş oluyor. Ama fi tarafin nuzul, iniş bakımından velayet-i Muhammediye'nin farklı olmasına gelince nedendir? Felenne lecsadil evliyâl Muhammediyeti, velayet-i Muhammediye sahibi olan kişilerin cesetleri, bedenleri içinde var. Aleyhi ve aleyhi aleyhissalatü vesselam tehiyye, Efendimiz Aleyhisselam tazim olsun. Nasiben, nasip vardır. Yani velayet-i Has-ı Muhammediye derecesi elde eden veliler için o velilerin cesetlerinin de nasibi var. Mükemalat derecati tilke velayeti. Şu velayet-i Muhammediye derecesinin kemalatlarından onların bedenlerinin de nasibi vardır. Limanu sallallahu aleyhi ve sellem, zira şundan ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem üsri bihi leyletel miraç bil ceset. Miraç gecesi cesediyle yürütüldü. İlâ maşallahu teala. Allah'ın dilediği yere kadar cesediyle beraber, ruh beraber gitti. Yan tarafı kayıtta diyor ki Ali Kari beyanına göre ekseri ulema, selef-sânin ekserisi, müteahhırın ekserisi, mütekellimin, muhaddislerin ekserisi Efendimiz Aleyhisselam'ın beden ve ruhla beraber miraca gittiğidir şeklinde. Ve urza aleyhil cennetü ve nar. Ona cennet cehennem gösterildi. Ve uhiye ileyhi ma uhiye. Ona vahyedilen şey ona vahyedildi. Yani ruh ve beden beraberdi. Ve şürüfe semmete bir rü'yetil basariyeti. Orada göz görmesiyle şereflendirildi. Yani beden bu işten nasibini aldı. Dolayısıyla bedeninin, Efendimiz Aleyhisselam'ın bu işte çok hissesi vardır. Onun yoluna gelen velilerin de bedenlerinin, ruhlarının kazandığı kemalatlardan bedenlerinin hissesi vardır. Hazır kısmı minel miraç, miraçtan şu kısım mahsusun bihi aleyhisselam sadece Efendimiz Aleyhisselam'a aittir. Yani beden ve ruh ile yükselme işi sadece Efendimiz Aleyhisselam'a aittir. Vel evliyâul mütabi'ûne lehu, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olan veliler, onlar için de ne vardır? Kemalül, ne şekilde ama tabi olmuşlar? Kemalel mütabaati, mükemmel bir şekilde tabi olan veliler. Es-salikûne tahte kadimihi, Efendimiz Aleyhisselam'ın adamları altında yürüyen tam mükemmel tabiler. Lehum, onlar için de vardı ezan şekilde nasibun min hazil mertebetil mahsusati. Efendimiz Aleyhisselam'a ait olan hususi mertebeden bunların da nasibi vardır. Bedenlerinin de bu işte hissesi vardır. O yüzden Allah dostlarım bedenleri ibadetten yorulmaz.
Yani bıkkınlık göstermez. Az yer, az uyur, az dünyevi işleri yaparlar. Böyle olduğu halde çok ibadetle kendilerini yaparlar. İnsana da farklı olarak gösteriyorlar. Mısra vel ardı min ke'sil kiram nasibun. Büyüklerin kadehinden yerine nasip vardır. Büyükler suyu içtiği zaman bir kısmını da toprağa, çiçeklerin dibine dökerler. O da nasibini alsın derler. İşte Efendimiz Aleyhisselam bu kemalatlara ulaştı. Onun peşine gelenlerin de bu işten nasibi vardır. Ve fil bab, netice söz, enne vuku'a rü'yeti fid dünya. Dünyada, yani dünya hayatında olduğu halde Efendimiz Aleyhisselam ahiret alemine göçtü ama dünya hayatı esnasında oldu bu olay. O yüzden dünya diyor. Dünyada Cenab-ı Hakk'ı görme işi mahsusun bi aleyhisselam sadece Efendimiz Aleyhisselam'a aittir. El haletü leti hasalet lil evliyai ellezine tahta kadimihi, Efendimiz Aleyhisselam'ın adımları altında yürüyen, ona tabi olan veliler için hasıl olan şey leyset bir rü'yetin, o göz görmesi değildir. O nedir? Tecelli diyoruz. Kalp görmesi. Ve fark beyne rü'ye ve tilkel hale, Efendimiz Aleyhisselam görmesiyle ve evliya olan şu görme, görü gibi olma hali arasındaki fark kel farkı beynel aslı ve fer. Asılla fer arasındaki fark gibidir ve şahsı ve zilli, bir şahsı gölgesi arasındaki fark gibidir. Ve leyse ahaduhuma aynel ahar. Bir diğeri gibi değildir. Bir diğeri değildir. Yani gölge başka, şahıs başkadır. Efendimiz Aleyhisselam'ın görmesi asıldır. Evliya olan görmesi zildir. Müşahede ediyoruz buna. İşte velayet dereceleri, fena fillah ve kabil halleri insanı ne hale getiriyor anlayalım. Bu hep ayet-i kerimeler, hadis-i şeriflere, Efendimiz Aleyhisselam'ın dostlarının yoluna münasip şeylerdir. Nakş-ı tarikatı böyledir. Raks, deveran, zurna çalmak, bembelek çalmak, dans etmek, hareket yapmak değildir. Bidatların bu tarikatta işi yoktur. Tarikatı anlamayanlar bunun aleyhine konuşmasınlar. Burada ince işaretler vardır. Özel haller vardır. Bu haller erbabına açılır. Bunlar lafla tarikat olmaz, lafla tasavvuf olmaz, sözle yazıyla tasavvuf olmaz. Bu okuduğumuz şeyler teşviktir. İlmidir yani. Bu işin ispatıdır. Sabit bir delildir. Sağa sola kaymamak için zapt edilmiştir, beyan edilmiştir. Yoksa normalde evliya olup konuşmazdı. Kalpten kalbe halleri aktarırlardı. Zaten bizden istenen odur. Ashab-ı kiram bu iş konuşuyor muydu? Yok. Kalpten kalbe, halden hale devam ediyordu. Onlar hepsi bir deryaydı ama kendilerini de saklıyorlardı bu iş. Ancak kaybolmasın diye yetiştirdikleri kişiler bunu kıyamete kadar Mehdi Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam kanalıyla kıyamete kadar bu iş devam edecek. Mevla bizi bu kemalat ehlinden ayırmasın. İnkarcılara insaf versin, fırsat vermesin. Hidayet versin, fırsat vermesin. Onların hilesini aleyhlerine çevirsin inşallah. Adam kalkıyor Mevlana Hazretleri'nin tavırlarını alay ediyor. Bunlar nasipsiz insanlar. Hançerlenecek bunlar. Yani bunlar Allah dostların hançerine saplanacak kişilerdir. Allah bunlara hidayet versin. İstemeyiz yani ama illaki tokadı yiyecekler. Adam işi gücü bitmiş, bununla uğraşıyor. Kalk Yahudi'yle uğraşsana. Amerika'yla uğraşsana. Zina yayılmış, faiz yayılmış, çıplaklık yayılmış, rezillik yayılmış, bunların anarşi yayılmış, bunlara uğraşsana, bunları beğensene. İslam'a göre idare nasıl olur, adalet nasıl olur, Eğitim nasıl bundan bahsetsene. Kalkıyorsun tarikatların, mezheplerin, evliya olan hallerini kurcalayıp güya insanların kafasını karıştırarak cemaat edinecek de taraftar toplayacak da şeytan da topluyor. Şeytan da kendi adamlarını çoğaltmaya uğraşıyor. Çoğalsa ne olacak? Lakin ekser nâsi lâ ya'lemûn diyor Cenab-ı Hak. İnsanlar ekserisi bilmez. Ehl-i Sünnet 73 fırka içinden Ehl-i Sünnet bir fırkadır. 73 fırka. Düşünebiliyor musunuz? Bunun içinden bir tanesi istikamet üzeredir. 73 kişi de bir kişi ha. İnsanlığın, ümmetin yani 73'ü içinde bir tanesi ayrılıyor. Diğer kalan 72 kısmı cehennemi boyluyor. O yüzden bu insanların böyle çokluğu, inkarcıların çokluğu bizi yıldırmasın. Biz işimize bakalım. Hak az da olsa, tek de olsa haktır, gerçektir. Doğrusu budur. İnanmayan kendi düşünsün.